Dosyanın boş olduğunu görünce muhtemeldir ki talimat verdi. Böyle boş dosyayla Ekrem İmamoğlu hapiste tutulamaz. Öyleyse ne yapalım? Dosyaya yeni eklemeler yapalım, yeni gözaltılar yapalım, yeni tutuklamalar yapalım. Ekrem İmamoğlu'nu itibarsızlaştırmak için daha büyük mücadele verelim diyor. Çünkü on dokuz Mart'tan bu tarafa Recep Tayyip Erdoğan uyku uyuyamıyor. Milyonlar sokakta. Hak, hukuk, adalet diyenler sokakta. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin her yerinde, en ücra köşesinde binleri, on binleri, milyonları sokağa topluyor. Dolayısıyla Erdoğan sarayında rahat uyku uyuyamıyor. Öyleyse ne yapmalıyım diyor. Cumhuriyet Halk Partileri korkutmalıyım. Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde baskı oluşturmalıyım. Bunun için de İ B B'ye yeni operasyonlar yaparak Cumhuriyet Halk Partisi'ne selam gönderiyor, haber gönderiyor. Erdoğan'ın bilmediği bir şey var. Biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Dolayısıyla hiç kimseden korkumuz yok. Hukuksuzluk varsa, yanlış varsa hesabını herkes versin. Ama şu unutulmasın. Suç yaratılmak için suçlu içeri alınıp FETÖ taktikleriyle aynı hukuksuzlukla hukuk yapmak hiç kimseye fayda sağlamaz. Gün gelir adalet herkese lazım olur.